Merhaba, Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği dendiğinde aklımıza bir sürü kısaltma geliyor, değil mi? İSGGM, İSGÜM, ÇASGEM, gözünüz korkmasın. Bu bölümde işte bu karmaşık yapıyı birlikte çözeceğiz ve hangi kurumun ne iş yaptığını net bir şekilde anlayacağız. Özellikle İSG sınavına hazırlanıyorsanız bu kısaltmalar tam bir labirent gibi gelebilir. Hangisi neydi, ne iş yapıyordu diye karıştırmak çok doğal. Ama hiç merak etmeyin, şimdi hepsini tek tek, akılda kalıcı bir şekilde yerli yerine oturtacağız. Gelin şu işe bir el atalım. Peki, bu kadar kurumu nasıl aklımızda tutacağız? En iyi yöntem onları yaptıkları işe göre gruplamak. Yani şöyle yapacağız. Önce oyunu kuranlara, yani politika ve stratejiyi belirleyenlere bakacağız. Sonra işin bilimsel kısmına, ardından da eğitim verenlere dalacağız. En sonunda da tüm bu yapıyı etkileyen uluslararası gücü tanıyacağız. Böylece puzzle'ın parçaları birleşecek ve büyük resmi göreceğiz. Harika. O zaman başlayalım. İlk durağımız politika ve strateji belirleyiciler. Yani Türkiye'de iş yerlerini daha güvenli hale getirmek için kurallar bunlar diyen, genel çerçeveyi çizen kurumlar kimler? Hadi hemen bakalım. İşte karşınızda İSGGM, yani İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü. Burayı Türkiye'deki İSG sisteminin adeta beyni gibi düşünebilirsiniz. Bütün mevzuatı onlar hazırlıyor, ulusal politikaları onlar belirliyor ve piyasadaki koruyucu donanımların standartlara uygun olup olmadığını bile onlar denetliyor. Kısacası oyunun kurallarını yazan ve sahanın düzenini sağlayan ana aktör bu kurum. Ama durun, İSGGM bu işi tek başına yapmıyor. Politikalar öyle kapalı kapılar ardında yazılmıyor. İşte tam bu noktada çok önemli bir yapı devreye giriyor. Ulusal İSG Konseyi. Bu konseyin görevi ne biliyor musunuz? Masaya bütün tarafları oturtmak. Yani işçinin de, işverenin de, devletin de sesinin duyulduğu, ortak aklın çalıştığı bir platform burası. Şu listeye bir bakın. Gerçekten inanılmaz bir çeşitlilik var. Bakanlık temsilcileri bir yanda, en büyük işçi ve işveren sendikaları diğer yanda. Yetmiyor, mühendis odaları, tabipler birliği, kısacası çalışma hayatına dokunan kim varsa bu masada temsil ediliyor. İşte bu neden önemli. Çünkü bu sayede alınan kararlar havada kalmıyor, sahanın gerçekleriyle, yani sizlerin, bizlerin yaşadıklarıyla uyumlu hale geliyor. Tamam, politikalarımız hazır, stratejimiz belli. Peki, bu politikaları neye göre belirliyoruz? Hangi bilimsel veriye dayanıyoruz? İşte şimdi işin mutfağına iniyoruz. İş yeri güvenliğinin bilimsel omurgasını oluşturan kurumlara bakma zamanı. Ve işte karşınızda İSGÜM, yani İş Sağlığı ve Güvenliği Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü. Bu kurum sistemin adeta bilimsel laboratuvarı. Ne yapıyorlar? İş yerlerindeki gürültüyü, tozu, kimyasalları ölçüyorlar, risk analizi yapıyorlar ve bakın burada şöyle bir tehlike var, çözümü de bu olabilir diyorlar. Kısacası kanıta dayalı güvenlik politikalarının temelini onlar atıyor. Onların yaptığı ölçümler olmasa birçok kural sadece kağıt üzerinde kalırdı.
İSGÜM'ün yaptığı işin merkezinde iş hijyeni diye bir kavram var. Adı biraz teknik dursa da mantığı çok basit aslında. İş yerindeki o gözle görmediğimiz ama sağlığımızı tehdit eden tehlikeler var ya, işte kimyasal buharlar, gürültü, toz, titreşim. İş hijyeni, bütün bu tehlikeleri tanıma, ölçme ve kontrol altına alma bilimi. Adeta bir sağlık dedektifliği gibi düşünebilirsiniz. Peki bu iş hijyeni pratikte ne anlama geliyor? İşte bu adımlar işverenler için net bir yol haritası çiziyor. Tehlikeyi belirle, ölçüm yap, sonuçları kaydet diyor. Hatta bakın, ölçümleri en az 10 yıl saklama zorunluluğu var. Ve en önemlisi, eğer sonuçlar yasal sınırları aşıyorsa durum ciddi, hemen ek önlemler al diyor. Yani bu yapılsa iyi olur denilen bir şey değil, kanuni bir zorunluluk. Şimdiye kadar ne yaptık? Kuralları koyanları ve bilimsel veriyi üretenleri gördük. Harika. Ama bu kuralları kim uygulayacak? Bu verileri kim yorumlayacak? Elbette ki iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri. İşte şimdi de bu değerli profesyonelleri yetiştiren kurumlara, yani sistemin eğitim ayağına bakıyoruz. Burada iki önemli oyuncu var, ÇASGEM ve MYK. Aralarındaki farkı bilmek, özellikle sınav için çok önemli. Şöyle düşünün, ÇASGEM işin eğitimcisi. Yani iş güvenliği uzmanlarına, hekimlere eğitim programları düzenleyen, seminerler veren bir okul gibi. MYK, yani Mesleki Yeterlilik Kurumuysa standartları belirleyen, bir iş güvenliği uzmanı şunları şunları bilmelidir diyen, yeterlilik çerçevesini çizen kurum. Kısacası biri dersi veriyor, diğeri müfredatı yazıyor. Bu kadar basit. Şimdiye kadar hep Türkiye'deki kurumlardan bahsettik ama bu sistem kapalı bir kutu değil. Bütün bu ulusal yapıyı şekillendiren, onlara rehberlik eden çok önemli bir uluslararası güç var. Gelin şimdi ona bakalım. 1919. Bu sadece bir tarih değil. Bu, tüm dünyada çalışma hayatı için bir milat. Neden mi? Çünkü tam da bu yıl sosyal adaleti ve insana yakışır işi teşvik etmek amacıyla Uluslararası Çalışma Örgütü, yani hepimizin bildiği adıyla ILO kuruldu. Peki ILO'yu bu kadar özel kılan ne? Onu diğer BM kuruluşlarından ayıran eşsiz bir özelliği var. Üçlü yapısı. Bu ne demek? Masada sadece devletler yok. Onlarla birlikte eşit söz hakkına sahip işveren temsilcileri ve işçi temsilcileri de var. İşte bu yüzden ILO'nun standartları her zaman ayakları yere basan, uygulanabilir standartlardır. Çünkü sahanın sesi doğrudan masaya yansır.
Türkiye'de bu yapının çok eski ve aktif bir üyesi. Bakın, 1932'de üye olmuşuz. Neredeyse 100 yıllık bir ilişkiden bahsediyoruz. Bu süreç sadece bir üyelik olmaktan çıkıp zamanla kendi yasalarımızı ILO standartlarıyla uyumlu hale getirdiğimiz bir ortaklığa dönüşmüş. Hatta bugün İSG'nin anayasası sayılan 6331 sayılı meşhur kanunumuz var ya, işte onun ruhunda bile ILO'nun ilkeleri ve standartları var.
ILO'nun yüzlerce sözleşmesi var ama bu gördüğünüz 8 tanesi çok özel. Bunlar çekirdek ya da temel sözleşmeler olarak anılıyor. Neden? Çünkü bunlar çalışma hayatının temel insan haklarını oluşturuyor. Örgütlenme özgürlüğü, ayrımcılığın yasaklanması, zorla çalıştırmanın ve çocuk işçiliğinin kaldırılması gibi. Yani bunlar pazarlığa açık olmayan, her çalışanın doğuştan sahip olması gereken haklar. İş sağlığı ve güvenliği de işte bu sağlam temel üzerine kuruluyor.
Evet, şimdiye kadar puzzle'ın bütün parçalarını tek tek ele aldık. Politika yapıcıları, bilim insanlarını, eğitimcileri ve uluslararası rehberi. Şimdi hepsini bir araya getirip büyük resme, yani sistemin bir bütün olarak nasıl çalıştığına bakma zamanı.
İşte Türkiye'deki İSG ekosisteminin özeti bu. Bakın ne kadar mantıklı bir yapısı var. En tepede İSGGM ve Ulusal Konsey yönü çiziyor, İSGÜM bu yön için bilimsel veriyi sağlıyor. ÇASGEM ve MYK sahada bu işi yapacak uzmanları yetiştiriyor ve hepsinin üzerinde de ILO'nun uluslararası çerçevesi bir şemsiye görevi görüyor. Artık bir kısaltma gördüğünüzde sadece bu dört işlevden hangisine uyduğunu düşünün. Emin olun, çok daha kolay aklınızda kalacak. Sonuç olarak şunu unutmayalım. Bu gördüklerimiz sadece ezberlenecek bir dizi kısaltma değil. Her birinin arkasında insan sağlığını korumak, hayat kurtarmak gibi çok kutsal bir amaç olan, yaşayan, nefes alan bir sistem var. Ve biz de bu analizi son bir soruyla bitirelim istiyoruz. Her şeyin düşünüldüğü bu kadar kapsamlı bir sistemde sizce en büyük gelişim potansiyeli nerede? Belki de bu sorunun cevabını geleceğin İSG profesyonelleri olarak sizler vereceksiniz.